Futbol takımımızın gerçekleştirdiği antrenmanın öncesinde başarılı futbolcumuz Filip Holosko'nun sürpriz ziyaretçileri vardı. İriç ailesi on Mayıs iki bin on üç tarihinde doğan çocuklarının adını Slovak golcümüzün soyadından esinlenerek Holosko koydu. Ümraniye Nevzat Demir tesislerine gelen İriç ailesi ve minik Holosko futbolcumuz Filip Holosko ile buluştu.
Söylemek istiyorsun bir şey? <laughs> Anne bu?
Annem evet.
A, siz kardeş.
Evet.
Amca.
Sevgili seyirciler, şu anda gördüğünüz ufak kardeşimizin adı şaka değil bu, bu gerçek. Filip Holosko'nun kendi adı, yani Holosko. Şimdi Holosko ile, ufak Holosko ile hem de futbolcumuz Holosko ile bu konuyla alakalı bir röportaj gerçekleştireceğiz ama önce babasına bir dönelim. Efendim, nereden geldi aklınıza Filip Holosko, daha doğrusu adını Holosko koymak?
Yani daha önceden Fenerbahçe Beşiktaş maçını izlerken oynama şekli çok hoşuma gitti. Benim de hiç oğlum yoktu. Dedim ki bir oğlum olsa adını Holosko koyacağım. Ondan sonra doğduğu zaman da Holosko koydum. O da denk geldi. İnönü Stadı'nın son golünü attığı gün doğdu bu da.
İnönü Stadı'nın son golünü de Holosko atmış oldu.
Evet. Evet.
Etraftan çok e, ilginç şeyler geliyor mu? Neler söyleniyor hakkında?
Yani kimse bir şey demiyor çünkü etrafım herkes Beşiktaşlı zaten de biraz da şaşıran var tabii bu arada.
Siz ailece Beşiktaşlısınız herhalde.
Ailece Beşiktaşlıyız.
Minik Holosko da bundan memnun herhalde.
<laughs> Memnun de.
E, Filip, sen neler söylemek istersin? Gerçekten de çok e, ilginç bir durum senin adına. Sen neler söylemek istersin?
Řekni, že, jako, že jsem to ještě nezažil, že se mi to nestalo a jako jsem rád, že dal po mně někdo jméno, protože jak, jako je to moje priezvisko, ale
Çok değişik bir durum. Hayatımda ilk defa başıma gelen bir durum, tahmin edersiniz ki. Ama bir yandan da benim için şöyle çok olumlu bir yanı var. Hem benim adımı vermeniz gerçekten çok hoşuma gitti. Hem de ben buradan gittikten sonra da adım kesinlikle Türkiye'de daha uzun yıllar yaşayacak. En azından bunu gösteriyor. Ee, Küçük Holosko'ya ben e, sağlıklı, mutlu, güzel bir hayat ve özellikle ailesiyle beraber sağlıklı, mutlu bir hayat diliyorum buradan.
Kendisi de Türk vatandaşı olmak istiyordu. Onun yerine yaşayacak bir isim var artık.
Jinak máš taková jména, to bude
už ho má, už máme, už máme tureckého občana Holosko. Už nepotřebuji já.
A,
Tak mu přeju, aby byl ještě lepší než já.
ya umarım benden daha iyi bir oyuncu olur diye. <laughs>
İnşallah.